Sevgili seyirciler, Ankara'da bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş çarpıcı bir olay yaşandı. Başbakanlık siber saldırıya uğradı. Bilgisayar korsanları Başbakanlığın bilgisayar sistemine girip gizli dosyalara ulaşmaya çalıştı. Başbakanlığın 5 bilişim uzmanıyla hackerlar arasında kıran kırana bir savaş yaşandı. Kazanan Başbakanlık oldu.
Başbakanlığın bilgisayar sistemi saldırıya uğradı. Çok gizli dosyalar ele geçirilmeye çalışıldı. Başbakanlıkta kıran kırana bir siber savaş yaşandı.
Başbakanımızın elektronik posta hesabının yer aldığı sunucu eğer ele geçirilmiş olsa ve başbakanımızın şifresi ele geçirilmiş olsa o elektronik posta içerisinde yer alan bütün elektronik postalar çıkabilir.
Hackerlar Başbakanlığın bilgisayar sistemine girdi, dosyalara ulaşmaya çalıştı. Saldırının Amerika ve Çin'den gerçekleştiği tespit edildi.
Öncelikle bilgi toplama aşamasından başlar bu tarz saldırılar. Orada çalışan insanların sosyal medyadaki profilinde paylaştığı bilgilere kadar bir takım bilgiler toplanır ve hangi noktalardan saldırı gerçekleştirilebilir buna bakılır. Yani başbakanlıkta çalışan birisinin hesabı hedef olarak seçilip sisteme öyle de saldırı gerçekleştirilebilir. Sistemin barındırdığı bilgiler ne kadar kritikse o bilgilerin ele geçmesi sonucunda oluşacak riskler de o oranda büyük.
Ancak korsanlar karşılarında Başbakanlığın 5 bilişim uzmanını buldular ve korsanlarla siber savaş başladı.
Bir meydan muharebesi zannediyorlar herhalde siber savaşı. Birileri bize saldırıyor, biz kılıçlarla onlara saldırıyoruz. Öyle bir şey yok. Saldırı tespit sistemleri bir saldırının gerçekleştirildiğini haber veriyor. Uzmanlar da o saldırının başarıya ulaşmamasını sağlıyorlar.
Siber savaş sırasında iki taraf arasında karşılıklı mesajlaşmalar bile yaşandı. Başbakanlık Güney Virginia Üniversitesi'nden Başbakanlığın bilgisayarına erişimi engelleyince saldırıyı püskürtmeyi başardı. Saldırının uluslararası hacker grubu Anonymous tarafından yapıldığı iddia ediliyor. Aynı grup daha önce de birçok kuruma saldırı düzenlemiş, edindiği bilgileri internet sitesinden duyurmuştu. Ancak Anonymous henüz bu saldırıyı kabul etmedi.